Evet, e, şimdi Kılıçdaroğlu'nun söylediği en çok merak edilen konu ne? Aday, ortak aday kim olacak? İşte Kılıçdaroğlu mu olacak? Belediye başkanlarından biri mi olacak? Üçüncü bir kişi var mı? Bunlar on üç Şubat'a kadar, yani demek ki iki günde burada var, on beş gün sonra. on beş gün içinde pek çok kişi konuşacak, görüş bildirecek. O olursa ben vermem, bu olursa vermem diye. Ben tabii bunların hepsini hakikaten biraz gülümseyerek izliyorum. Ee, çünkü şöyle bir gerçek var. Ee, herkes kendi meşrebi uyarınca ya da kendi gözüyle, kendi anlayışıyla belli adaylar üzerinde yoğunlaşabilir. Ama şu gerçeği de unutmayalım. Hangi aday olursa olsun, Millet İttifakı ortaya bizim adayımız şudur dediği zaman ne yapacaksın? Ona karar vereceksin. Kendi hesabıma diyorum ki kimi gösterirlerse göstersin, ner, ben onu bir ona veririm diyebiliyorum mesela. Benim etrafımda da pek çok insan da görüyorum ama diyelim ki altı kişi konuşuyoruz. altı kişi de farklı isimler söylüyor. Yani ben bir isim söylüyorum, ya o yok diyor mesela. Öbürü bir isim söylüyor. E canım niye öyle olsun diyor. Şu, bu, bunlar hep olacak. Ee, burada bir sosyal medya üzerine çok dikkat etmek lazım. Anormal bir troll saldırısı var. Ee, orada bütün isimlere yönelik ama e, çok net anlaşılıyor bir e, A K P saldırısı var. Hangisi olursa olsun. Şimdi bir Cumhuriyet, özellikle Cumhuriyet Halk Partililer bu konuda en aktif ve de en panik halinde olanlar C H P'liler. Bakıyorum mesela İYİ Parti'de falan o kadar büyük bir şey yok. Onların bazı kendi kriterleri var. Ee, işte, efendim işte H D P ile yan yana gelmeyiz. En azından <coughs> yani H D P ile yan yana gelmeyiz'i şuraya kadar getirdiler artık. Yani beraber bize ama ama fark etmez aşamasına kadar e, geldiler. Onun dışında adaylar konusunda böyle çok tutarak yok. Ha, e, şunu gözlüyorum. İYİ Parti'nin e, genel olarak, genel başkanının görüşünü tam bilemem. Ama İYİ Partililer olarak bakıldığı zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasına çok sıcak bakmıyorlar. Bunun sebepleri var tabii. E, şimdi sonuç olarak hala toplumun yüzde doksanı, bakın, inanarak söylüyorum bunu, yüzde doksanı ne seçimi yaptığımızın farkında değil. Neyi seçiyoruz biz? Kimse bunu bilmiyor. Bir aday alalım, alsın götürsün. Yani aslında bilinçaltı herkes kendi Tayyip Erdoğan'ını arıyor. Ya bugün Tayyip Erdoğan nasıl yapıyor kardeşim? Tek adam. MİT müsteşarını da o atıyor. Efendim Kars'ın bilmem ne kazasındaki kooperatifin başkanını da Cumhurbaşkanı imzalıyor. Dış ilişkiler bilmem nesindeki yok ben sözleşmeye uydum uymadıma da o imza atıyor. Seçim kararını da o veriyor. Böyle birini arıyorlar. Onun için de kimi söylerseniz söyleyin hep aranan, Böyle bir şey. Hani Tayyip Erdoğan da bu baş edebilir mi? Arkadaş neyi baş edecek? Yani ne yapacak? Tayyip Erdoğan çıkacak, bu muhalefet şerefsizdir diyecek. Bu da çıkıp sen şerefsizsin mi diyecek. Yani onu mu arıyorsunuz? Ya da bunlar sürtükler diyecek, asıl sürtük sensin mi diyecek birini arıyorsun. Buna karar vermek gerek. Hayır, Türkiye'nin ihtiyacı yeniden demokrasiye dönmek, hukuk sistemini geri getirmek, özgürlükleri sağlamak. Bunu yaptığın zaman zaten işler yürüyecek. Bunun da temel noktası parlamentodur. Onun için herkesin öncelikle parlamentoda çok güçlü bir muhalefet cephesinin oluşmasını sağlamak durumunda. Bu muhalefet cephesi şu partiden bu partiden olacak diye bir şey yok. Önemli olan artık özgürlüğe, demokrasiye, hukukun üstünlüğüne susamış, baskıdan, zulümden, bir takım yolsuzluklardan, bir takım dedikodulardan, bir takım adam kayırmalardan ve e, tek başıma yönetirim mantığından kurtulmak isteyen herkes öncelikle parlamentoya yönelmeli. Cumhurbaşkanı olan seçilecek kişi geçici seçilecek. Hele birazdan geleceğim. Millet İttifakı'nın amaçlarına ulaşacak ilk adımlar atılırsa bu Cumhurbaşkanı seçimini biz formalite olarak yapacağız. Çünkü neden? Benim kelimemdir. İlk defa ben kullandım. Bu ucube sistemden kurtulmanın yolu maalesef maalesef ucube sistemin gereği olan Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerini yapmaktan geçiyor öncelikle. Önce bunu yapacağız ki ondan sonra yol alın. Bu seçimi yapmadan yapacak bir şey yok. Darbe mi olacak yani? Başka bir şey mi olacak? Hayır. O halde Türkiye demokratik olarak bu ucube sistemin seçim sistemini kullanarak bir kere iktidara gelecek. Ondan sonra da yol yürüyecek. Şimdi şu çok açık. Bugün seçilecek bazı kişiler hariç, çok ihtiraslı olan bir iki kişi belki hariç, Cumhurbaşkanı kim olursa olsun bu benim anlattıklarıma uyacak. Uymak durumunda. Yani o amaçla gelecek. Öyle e, bakmayın siz işte e, Millet İttifakı'ndaki bazı liderler <clears throat> efendim işte bizde imzamız olacak, biz de olacağız filan. Bakın bir şey söyleyeceğim. Mantıken eğer gerçekten demokrasiye geçilecekse bütün siyasi parti genel başkanları parlamentoda olmak zorunda. Dışarıda kalarak demokrasiye geçemezsin kardeşim. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok aday olsun diyenlere şu açıdan şaşırıyorum. Peki Kemal Kılıçdaroğlu aday oldu, kazandı. Ya Tayyip Erdoğan olacak ya demokrasiye geçeceğiz. E demokrasiye geçeceksek o zaman herkesin beğenip de partinin genel başkanı yaptığı kişi etkisiz eleman haline gelecek bir süre sonra. Orada oturacak, keyif mi sürecek? Yani onu mu istiyorlar? Ha, ben oraya otururum. Nasıl olsa biz en az üç dört yıl demokrasiye geçemeyiz. İşte o arada da ben tek başıma öyle güzel yönetirim ki Ondan sonra belki gerek bile kalmaz. Beni bir kere daha seçerler. Ben bir sekiz sene Türkiye'yi, on sene Türkiye'yi inşa ederim. Yani bu ham hayal bunlar. Olmaz. İnanın olmaz. Çünkü burada aslında toplumun eğitimli, akıllı, nitelikli, Türkiye omuzunda taşıyan, vergi ödeyen, bakın çok önemli bu, vergisini ödeyen, bu topluma üretim olarak hizmet eden herkesin beklentisi artık Türkiye'de huzurun, güvenin sağlanması, hukukun üstünlüğünün gelmesi, yargıya güvenebileceğimiz bir ortamın yaratılması, aptal saptal işlerle uğraşılmaması. Ha, böyle olduğu zaman kimse kimsenin gözünün yaşına bakmaz kardeşim. Onun için benim inancım on üç Şubat mı? on üç Şubat'ta adı sürpriz olabilir ama hiç kimse bunda şaşırmasın. Hele şu Ekmelettin faciası falan lafları var ya, ya o başka bir şeydi. Ekmelettin İhsanoğlu seçildiği zaman, yani aday olduğu zaman biz yine aynı Abdullah Gül gibi, ondan önceki Necdet Sezer gibi, ondan önceki Demirel gibi sembolik anlamdaki bir cumhurbaşkanını akla ziyan bir şekilde halka seçtirdik. Çünkü neden? A K P iki bin yedide paniğe kapıldı. O yirmi yedi Nisan e-muhtırası ve anayasa şeyin e, Anayasa Mahkemesi kararıyla, şey e, parlamentonun üç yüz altmış kararıyla anormal öfkelendiler ve dediler ki biz gidiyoruz, gider ayak sokayım hançeri dedi. Bakın yapılan budur. Sonra bu iş lehine döndü. O yirmi yedi Nisan bildirisi olmasa belki de iki bin yedi seçimleri anormal bir şekilde öyle yüzde kırk yedi ile olmayacak. Ama oradan kızdırdı. Cemaat işe çok sarıldı. Eyvah hepimiz mahvolacağız diye. Eski soldan devşirme ne kadar yeni azgın liberal varsa onlar zaten A K P'nin akıl hocası. Aklı verdiler. Öyle yapalım, böyle yapalım. Bir baktık a A K P tek başına. Onlar da şaşırdılar. Ve aslında pek de işlerine gelmiyordu size söyleyeyim halkın seçmesi. Nitekim işlerine gelmediğini nasıl size kanıtlarım? Seçim yapıldı. yedi Temmuz mu ne? Yapıldı. Yani genel seçimler yapıldı. A K P birinci. İlk iş Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı seçtiler. Abdullah Cumhurbaşkanı Gül Cumhurbaşkanı seçildikten bir ay sonra referandum yapıldı. Normal koşullarda referandum bütün yani anayasa değişikliği hepsinin üstüne çıkar. Ve anayasa değişikliği halk oyuyla da yürürlüğe girdiği an Türkiye'nin hemen Cumhurbaşkanı seçmesi lazım. Ama ne yaptı A K P? Frene bastı. Dedi ki yedi yıl Abdullah Gül'le gidelim. iki bin on dört gelince bir daha bakarız. Çünkü Tayyip Erdoğan'a zaman lazım. yedi yıl kazandı. Şimdi bütün bunlar yaşandı Türkiye'de ve işte zayıf muhalefet, çapsız muhalefet bunlara hiç ses edemedi. Halbuki hemen o gün Ama öyle bir hayal kırıklığına uğradı ki muhalefet. Özellikle C H P. A K P kırk yedi alınca dediler ki yok. Üstüne bir de akılsızca bir şey açıldı. Kapatma davası açıldı. O da ortalığı karıştırdı ve A K P gücünü sağladı. Abdullah Gül'ü seçti ve dedi ki yedi yıl boyunca ben anayasayı yürürlüğe sokmuyorum. Onun üstüne Ergenekon'u patlattılar. Orduyu çökerttiler, aydınları mahvettiler, sendikacıları mahvettiler. Bütün sanatçıları, gazetecileri, yazarları, akıllı ne kadar insan varsa eski soldan devşirmeler hariç dümdüz ettiler. Ondan sonra işte adım adım gelindi iki bin on dört Tayyip Erdoğan ne dedi? Kardeşim dedi, beni halk seçiyor. Halk seçiyorsa dedi kusura bakmayın ama dedi ben bütün partilerden daha üstün oy alıyorum. Öyle boş oturmam orada. İcracı olacağım. Fakat anayasa gereği olamıyor. Nasıl icracı oldu? Bütün bakanlar kuruluna kendi bakanlık yaptı, başkanlık yaptı. Bir tür başbakanlık yaptı. Ondan sonra iki bin on beş geldi. Kaybetti seçimi. Ama kaybettiğince de bir öfke sardı. C H P'yi kafaladılar. O günkü yöneticileri. İnanılır bir şey değildir o. İstikşafi görüşme adı altında kırk beş gün C H P'yi kilitlediler bir odaya. Yalvardık. Dedik ki ya bak bu adam seçime göre. Ya nereye gidiyor canım, yapamaz. Bir daha olur mu olmaz. altı yüz kişi öldü mü abicim bombalarla? Ne oldu sonra? Seçime götürüyorum dedi. Gıklarını bile çıkaramadılar. Geldik üç Kasım'a. üç Kasım'da tekrar iktidar oldu mu? Oldu. İşte ondan sonra M H P baktı. Ulan biz dedi bunlara niye muhalefet ediyoruz ya? Ben bunlara destek veririm. En azından benim kendi gençlerimi filan karakollarda sopa yemekten kurtarırım. Müteahhitlerime iş bulurum. Efendim polislikten, yargıdan bilmem ne atılan ne kadar eski memurum varsa yerlerine sokarım. Ben de iktidarın ortağı olurum dedi. Onu da yaptı. Ardından işte on beş Temmuz bilmem ne, on beş Temmuz'un da bahanesiyle o zaman Tayyip Erdoğan'ın bu yetkiyi gasp ederek kullanıyor durumuna son verelim. Biz o zaman adam gibi Cumhurbaşkanlığı sistemine geçelim dediler. İşte Yüksek Seçim Kurulu, anayasa oylaması, mühürsüz oylar, atı alan Üsküdar'ı geçti. Şak! Anayasa değişti mi kardeşim? Oldu mu sana tek adam ucube rejimi? Onun üzerine Bahçeli dedi ki o zaman gidelim de seçimlere dedi, biz bu işi bir görelim. Hadi iki bin on sekizde de seçimlere gittik, geldik şimdi bugün. Onun için bakın kronolojik olarak bakınca yapılan hatalar, çapsızlıklar, beceriksizlikler, niteliksizlikler bu sefer olmamalı. Onun için şimdi az sonra geleceğim. Yapılan açıklama müthiştir ama bunu götürecek kadrolarınız var mıyı da sormadan edemeyeceğim diyorum.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.